Antalya'da on yedi günlük tam kapanmaya saatler kala dünyaca ünlü Konyaaltı Sahili vatandaşların akınına uğradı. Sahilde oluşan yoğunluk yaz aylarını aratmadı. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle bu akşam başlayacak ve on yedi Mayıs Pazartesi günü saat beşe kadar sürecek tam kapanma öncesinde, Konyaaltı sahilinde yoğunluk oluştu. Hava sıcaklığının yirmi üç derece, nem oranının ise yüzde elli altı olarak ölçüldüğü kentte, sahile gelen vatandaşlar ile yerleşik yabancılar, kısıtlamadan muaf tutulan turistlerle birlikte denizin tadını çıkardı. Bol bol denize giren Antalyalılar, uzun süre burada vakit geçirmeyi tercih etti. Görüntüsüyle yaz aylarını andıran sahilde, turistlere nazaran kent sakinlerinin çoğunlukta olduğu gözlendi. Ailesiyle birlikte sahile gelen vatandaşlardan Alparslan Aktaş, çarşı, pazar ve sahil çok kalabalık ve yoğun, kapanmaya az kaldı. Balık tutmaya geldim. Ailecek bu son günü iyi değerlendirmeye çalışıyoruz dedi.
Çok kalabalık, çok yoğun. Hı hı. Çarşı, pazar burası da çok yoğun. Balık tutmaya geldim ailemle.
Hı hı.
Öyle ta. Bu son günü iyi değerlendirmeye çalışıyoruz ailecek. Ee, İş, işten eve, evden işe yapacağım. Ecza deposunda çalışıyorum. Son kez ailecek dışarı çıktık işte.
Peki abi isim?